Ama ben bununla doymam.
WhatsApp'tan iki tane daha et attım. Hadi yine iyisin köfte or.
Genelde hiç beklenmedik bir anda akrabalarla hafta sonu planı yapılır. Hafta sonu gelir, mangala gitmek için rota belirleyip yola koyuluruz. Evden bir ton eşya piknik alanına taşınır. Babam emirler yağdırarak eşyaları koyacağımız yeri gösterir ve mangalın başına geçer. Arabadan ya da telefondan açılan son ses türkü eşliğinde mangal etkinliği başlar. Hemen ardından bizim kuzen top oynayalım ister ama biz genelde ormanlık alana gidiyoruz. O yüzden top birden saçma yerlere kaçabiliyor. Ya da zemin kötü olduğundan doğru düzgün oynayamıyoruz. Diğer yandan annemle yengem salatayı hazırlarken keyifle sohbet ediyor. Babam mangal başında yarım saate hazır hazır deyip durur ama asla yarım saate hazır olmaz. Mangal yaparken adam ekstra mutlu oluyor. Çözemedim, bir hayat enerjisi geliyor. Amcamlarla kahkahalar eşliğinde sohbetler ediyorlar ve bizim tanımadığımız akrabalarla dalga geçip aralarında gülüyorlar falan. Neyse işte o sırada mangal hazır olur. Oradaki rahatsız masalarda iki büklüm yemek yenir ve biter. Ama o mangal farklıydı. Çünkü benim yaklaşık 3 ay paranoyak gezmeme neden olan bir şey yaşadım. Ne mi? Gelin anlatayım. Bizimkiler yemek yedikten sonra çay demlediler. Çay çekirdek sohbetine başladılar. Biz de kuzenlerle saklambaç oynamaya karar verdik. Çünkü hava kararmaya başlıyor, üstüne ormandayız. Neden oynamayalım değil mi? Zeka fışkırıyor gerçekten. Neyse, klasik ebeyi seçtik. Kim oldu dersiniz? Evet, ben. Bakın, ben öyle kolay kolay korkan birisi değilim. Ama el insaf, ormandayız ve hava karanlık. Üstüne benim kuzenler de sağı solu belli olmayan tipler. Bulunacağını anladıkları an saldırabilirler, bağırabilirler. E haliyle bu da beni daha çok gerdiği için 50'ye kadar saymam gerekirken 20'ye kadar sayıp erkenden bunları bulmaya koyuldum. Biraz ilerledim lan, baktım benim kuzen ama arkası dönük. E bu niye o zaman böyle dikiliyor? Seslendim, cevap da vermedi. Ben de hafif tırstım. Mert sobe sobe diyorum, iplemiyor hiç. Sonra tekrar yanına gittim, yüzüne baktım, hiç gülmüyor. Arkasını döndü, ormanın içine doğru koştu. Lan ben de bağırdım, nereye gidiyorsun, kaybolacaksın diye. Arkasından koştum, biraz sağa sola bakındım, kaybettim onu. Sonra korkumdan bizim piknik masasının oraya doğru gittim. Baktım bu orada. Öyle bir tırstım ki lan diyorum sen ormana koştun. Yok ya ben oyundan sıkıldım. Geldim buraya oturdum diyor. Babamlar da destekliyor, evet o bayağıdır burada diye. Sonra konuyu dağıttılar, başka bir şeyden bahsetmeye başladılar. Bu olayı ben o zaman cin olarak yorumladım. Çünkü çok korku filmi izlediğim bir dönemdi. Lan geceleri uyuyamamaya başladım. Işık açık olmak zorunda. Tekrar gelecek diye gözümü kapatamıyorum. Gel zaman git zaman bir akşam kuzenim bana geldi. Tüm olayı anlattı. Meğer bu ormanın içine koşup hızlıca sola dönmüş, hızlıca masanın oraya gidip üstüne bizimkileri tembihlemiş. Fikriye şaka yapıyorum, çaktırmayın diye. Ulan uykusuz kaç gece geçirdim ben. Cin gördüm ya bir daha görürsem diye it. Şakaya bak.